Evet, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan şu an telefon attığımızda. Nevzat Hocam, iyi günler.
Yani iyi günler, iyi yayınlar Hakan Hocam.
Sağ olun hocam. Ee, nasıl oldunuz?
Yok, Allah'a şükür iyiyim ya, çok şükür. Bayağı e, Covid olmayan biri, tıpkı Covid'e benzeyen bir zatüre geçirdim.
Aman geçmiş olsun.
Yani öyle bir şey, yani bu ilginç bir şey. Şöyle belki yakında bununla ilgili bazı bilgiler çıkar. Aynı Covid'i taklit ediyor.
Benziyor. Evet.
Taklit ediyor fakat aşıdan kaçıyor.
Allah Allah. Siz, siz nerede?
Ya aynı aşı oldum ben, her şey var.
Hı hı.
Covid testleri negatif ama klinik tablo aynen Covid.
Çok enteresan.
Aynen akciğerler falan, o buzlu cam falan, aynen var, hepsi var. Ve zaten Covid yapılan tedavi de Covid tedavisi. Ama şu anda sinsi sinsi yayılıyor bir. Biz de zannediyoruz ki toplumda şey var.
Bitti.
İşte normal grip bu diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yok. Normal grip böyle yapmaz hiçbir zaman.
Başka, başka bir şey diyorsunuz.
Yani onun için bu şekil değiştirdi. Çok enteresan bir virüs bu. Yani şu anda. Yani daha yeni yeni virüsler de bu şekilde bir yolunu buluyorlar ustaca. Ama genellikle tabii sağ, dikkat edeceğiz. Yani biz kendi, kendimizi gevşetmememiz gerekiyor. O çıkıyor.
Siz neredesiniz şu anda hocam? Bu arada?
Şu an hastanedeyim ama bugün bugün e, saat son günlerdeyim inşallah çıkıyorum.
Ha, devam ediyorsunuz. Hocam.
Oksijen desteğine gerek kalmadı.
Hı hı. Aman aman hocam.
Yani yoğun bakımın et, eşinden döndüm ya.
Aman Allah korusun size.
Ya ya tabii.
Allah sizi bize bağışladı.
Sağ ol, sağ ol, estağfurullah, sağ ol.
Geçen arkanızda, hakkınızda konuştuk e, yapımcıyla beraber. Dedik ki yahu Nevzat Hoca'ya bak. Ya ne kadar sorumluluk sahibi bir insan. Yani her halde, seyahatte olsa, hastanede olsa, hangi halde olsa bizi bırakmıyor sağ olsun diye e, dedikodunuzu yaptık geçen gün.
Evet. Evet, tabii ya faydalı olmak istiyorum ben bu yani şey olarak, yani bu e, T R T'mizin böyle bir e, sunduğu fırsat insanlara, bizim buradaki konular biliyorsun çoğu zaman hastalık konuşmuyoruz.
Evet, evet.
Koruyucu ruh sağlığı konuşuyoruz. İnsanların hasta olmamasını, e, bireylerin mutlu olmasını, ailenin mutlu olmasını.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece refah seviyesi maddi refah değil, yani psikolojik refah, sosyal refah, bunları da sağlamadıkça maddi refah insana bir şey sağlamıyor ki. Bu nedenle bu konuda çok ciddi bir ihtiyaç var.
Evet.
Ben de bunu bir kendime bir sorumluluk edindim.
Misyon edindiniz tabii. Ya.
Onun için, yoksa T R T'de burada çok güzel bir imkanlarını sunuyor.
Sağ olun.
Onun için ben e, ufak bir mazeret bulup da bugün yokum dememeye çalışıyorum.
Eksik olmayın hocam. Estağfurullah. Ne demek?
Ee, şimdi yeni yıl dediğimiz zaman yeni yıl birçokları için adı üstünde yeni olan her şey gibi bir milat oluşturuyor ve insanlar yeni yılla beraber bir şeylerin değişeceğini umuyorlar.
Evet.
Oysa ki yeni yıla götürdüğümüz yine kendimiziz. Yani bir başka bir ben alıp yeni yıla çanta, takım çantası içinde götürmüyoruz.
Evet.
O yüzden yapan yeni yıl değil biziz ama demek ki kafayı değiştirmeden yeni yıla girdiğimizde yeni bir kafa olmadan yeni bir hayat beklemek çok da e, anlamlı olmayacaktır. Dolayısıyla yeni bir kafayla, yeni bir psikolojiyle mi girmek lazım yeni yıla?
Tabii tabii. Yeni yılı şöyle dur, düşün, yeniden başlama yapmak ki önemli yeni yılda.
Hı hı.
Yani yeni yılın ilk başında dur, düşün, geçmişin muhasebesini yapacak e, kişi neler kazandı, neler yaptı, neler yapamadı. Gelecekle ilgili yani hani SWOT, psikolojik bir SWOT analizi gibi güçlü yönlerine, zayıf yönlerine bakacak.
Hı hı.
Daha sonra gelecekle ilgili hayatındaki ne gibi imkanlar var, fırsatlar var, ne gibi tehditler var, zorluklar, potansiyeli var. Bunlara bakacak, durup düşüp yeniden planlama yapacak. Yani bu, bu yeni yıla girmek, bu yeni yıl yahut da insan e, böyle özel günlerin böyle bir aslında yüksek bir kıymeti var. Özel günler. O günlerde kişi yani bir nevi e, böyle e, yüzde on beş kuralı vardır. E, değişim ve girişimcilikte.
Hı hı.
yüzde on beş kuralında kişi yaptığı iş hakkında on saat iş yapıyorsa bir buçuk saatini yaptığı iş hakkında düşünmesi, düşüncesi hakkında düşünmesi.
Hı. Hı.
Yani yaptığı işi bir otomatik yapmaya başladı bir müddet sonra.
Evet.
Otomatik yaptığı zaman otomatike bağlanmış oluyor, yapıyoruz. Hiçbir şey hissetmeden, duymadan yapıyoruz, gidiyoruz. O, bu da insana şey yapıyor. Yani insan robotik yapıyor.
Çok doğru.
Robotik yaptığı için orada mutlu olamıyorsun. Bir müddet sonra kullanılan oluyorsunuz. Başka bir sistem kurmuş, siz sistemin çarklarından biri oluyorsunuz.
Çok doğru. Otomasyonun aracısınız.
Halbuki tabii kendiniz olmanız da aynı zamanda gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yaptığınız işi daha iyi hale de getirebilmek için düşünebilirsiniz. Yahut da kendi sadece e, insan sadece yemek, içmek, üremek, barınmak için var olan bir varlık değil. Somut e, düşünce, e, anlam arayışı, e, sembolik düşünce, e, kavramsal düşünce gibi insanda diğer canlılarda olmayan bazı bilimsel özellikler var. İşte bunları devreye sokmak demektir şimdi.
Evet.
Bunları sokacak. Yaptığı iş hakkında yaptığım iş nedir? Ben nereden geldim, nereye gidiyorum ve gelecekteki, yani şu andaki seçtiğim yol benim geleceğime ne kadar hizmet ediyor diye, yani mutluluğu klasik şeydeki bu modernizmin öğretti bize mutlulukta mutluluğu haz peşinde koşmayı ya indirgemişti yani refah şeyini, algısını.
Bir muhasebe yapmalı.
Halbuki ideal mutluluk ki bunu Sokrates, Eflatun da söylüyor, ödemonik denilen mutluluk. Yani bu mutluluk şey, kişinin bir anlam peşinde koştuğu zaman anlam peşinde mutluluk arkasından geliyor.
Doğru.
Yani mutluluk bir renkli gölge gibi.
Mutluluk bir yan ürün.
Hedefimize gidersek
Mutluluk bir yan ürün hocam. Yani
tabii aynen öyle, çok güzel söyledin.
anlam, amaç, mutluluk yan ürün. Ee, köpeğin kuyruğunu kovalaması gibi mutluluğu kovalarsak e, <laughs> başımız dönebilir bir noktadan sonra.
Tabii, yani kesinlikle kaçıyor, yakalayamıyorsun. Ama hedefine giderken mutluluk kendiliğinden geliyor. Ama mutlu olmayla ilgili yatırım yapması gerekiyor kişinin.
Hmm.
İşte bunun için böyle durumlar, yılbaşı gibi, ya da diğer özel günler gibi durumlar kişinin dur düşün yeniden başla dediği, kendisini yeniden yapılandırdığı, yeniden tazelediği, yani, yani bir refresh yapmış oluyor.
Bir tür check-up mı?
Tazeliyor yahut da bilgisayar reset yapılır ya zaman zaman.
Hı hı.
Onun gibi bir durum oluyor. Burada da kişi gene kişi kazanıyor. Kişi kazanıyor.
Peki, evet.
Yoksa muhakkak hayatımızda böyle bazı sağda solda lüzumsuz toslar birikiyor.
Ee, psikolojik olarak hocam nasıl bir yeni yıl?
Yani,
Kendi kendimize bir check-up yapabiliyor muyuz?
tabii. Tabii. Yani burada mesela arıtma cihazlarında vardır. Gece ikide üçte mesela ters çalışır.
Hı hı. Hı hı.
Niye temizler kendini? Şey, kimse kullanılmadığı zaman onu gibi insan. Kendini farklı bakış açılarla bakıp çalıştırması gerekiyor. Ruhsal açıdan da aynı şekilde. Yani mutluluğu biraz önce söylediğim gibi böyle e, sadece e, bedensel rahatlık, bedensel refah olarak algılamak değil, üçlü refah modeli var. Üçlü refah, bedensel refah, zihinsel refah ve psikolojik refah. Üçü bir.
Hı hı.
Çünkü bedensel refah, hani bedenimiz sağlıklı, yediğimiz içtiğimiz her şey gayet güzel gidiyor. Her şey yolunda gidiyor zannediyoruz. Ama zihinsel refah farklı. Zihinsel refah kişinin böyle şeyi anlamak, kavrama, algılama, karar verme ile ilgili mekanizmalarını her dakika kullanıyoruz biz. Yani günlük yaşantıda bunun da bir belli bir kalitede kullanılması gerekiyor. Yani zihinsel altyapı bir nevi şey, beyin fonksiyonları bunlar.
Hı hı.
Nerede duracağız, nerede hızlanacağız, nerede yavaşlayacağız, bunlara karar vermek. Ve psikolojik refah da kişinin işte yüksek üst bilinç dediğimiz, yani metakognisyon dediğimiz, zihin üstü dediğimiz E, algılar insanında var. Yani insan her şeye sahip oluyor, gene mutlu olamıyor mesela.
Hı hı.
Böyle durumlarda psikolojik refahı da kişi hayatında bir amaç haline getirebilirse, bunun içinde bana ne düşüyor, ne yapmam lazım diyerek sadece bedensel refaha odaklanırsa bir nevi şöyle oluyor. Bedensel bütün narsistik yatırımını bedene yapma olarak diyoruz.
Evet. Evet.
Yani narsistik yatırım da yani sevgi yatırımı demek aslında.
Hı hı.
Yani kişi sevgi yatırımını tek bedenine yapıyor.
Doğru.
Beden sağlığına. Hatta bir iş adamı geldi bir gün bana. Ya dedi ben bir milyar dolarlık bütçe yönetiyorum ama tansiyonumu yönetemiyorum dedi. Sinir olmuş böyle.
Tansiyonumu yönetemiyorum dedi. Hı hı.
Yönetemiyorum dedi. Görünüşte haklı. Fakat öyle bir şey ki yani söylediği haklı ama şöyle bir bak dedim ben. Ya zeki bir insan tabii. Büyük milyar, milyar dolar bütçe yönetmek ne demek? E, e, dedi. Yani şimdi bedenimiz bizden daha akıllı.
Hı hı.
Bedenimiz bizden daha akıllı. Biz bedenimizi yönetmeye kalkmayacağız. Bedenimizdeki sisteme saygı duyacağız. Yani hekimler, hekimlikte de şu anda hekimlik dokulara saygılı hekimlik var.
Kesinlikle.
Vücuda agresif müdahale yok. E, aynı şey psikoloji için de geçerli. Psikolojik sağlamlık için psikolojik dinamiğimizi, psikolojik bütünlüğümüzü koruyacak bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Yani agresif bir şekilde tansiyonum hep düzelsin düzelsin diye bütün dikkatini ona verdikçe tansiyon daha çok bozuluyor.
Doğru.
Bozuldukça daha çok kaygı artıyor. Kaygı arttıkça daha çok bozuluyor. Bu sefer şeye giriyor. Kişi farkında olmadan vücuttaki sisteme çomak sokuyor. Ve ondan sonra niye bozuldu diyor. Yani kendi bozuyor, farkında değil. Onun için sınırımızı aşıyoruz burada.
Hı hı.
Yani vücudumuz bizden öyle bir sistem yaratılmış ki biz vücudumuza biz tedavi ettiğimiz şey var ya, biz, e, vücudun çalışma zinciri var. Nasıl besin zinciri varsa doğada.
Evet.
Vücudumuza bir çalışma zinciri var. O zincirde bozuk olan bir halkayı biz bulup tamir ediyoruz. Tedavi dediğimiz bu. Onun dışında vücut otomatik yapıyor her şeyi. Ama bazı kişiler böyle yani narsistik yatırımını bedene yapan kişiler bedeninde ufak bir kaybı bile çarpmasın istiyor. Hiçbir taraf uyuşmasın istiyor. Ya bu mümkün değil. Doğal bir şey, bir yaş ilerledikçe doğal bir mekanizma, bazı sorunlar çıkıyor. Yani her yaşın çünkü şeyi var. Artısı var, eksisi var, güzelliği var, çirkinliği var.
Mutlaka.
Her yaş güzel onun için.
Hatta doksan iki yaşında bir hanımefendiye soruyorlar. Ya sen niye bu kadar mutlusun? Bir sürü hastalığın var diyor. Diyor ki ya diyor tabii mutlu olacağım diyor. Ben bu çalışmayan organlarım değil, çalışan organlarımı düşünüyorum.
Çok güzel.
Bak işte bu bakış açısıyla kişi yani sahip olduğu şeyin kıymetini bilmek. Şu anda bizim bu pozitif psikoterapide, psikolojik dayanıklılık eğitiminde e, öğretmeye çalıştığımız bir şey. Yani insanoğlu sahip olduğu şeylerin kıymetini bilmiyor, daha iyi olsun, daha fazla olsun, daha güzel olsun. Yani bir ciddi bir şekilde modernizm insanı açgözlü yaptı, doyumsuz yaptı, sorumsuz, sınırsız yaptı. Ve böyle olunca da kendi kendimize zarar veriyoruz. İşte psikolojik refah ya da psikolojik check-up dediğimiz durum, durup düşünüp kendimizi bir taramadan geçirip ondan sonra ya şunu yanlış yapıyormuşum, bundan sonra yapmayayım diyebilmeyi başarabilmek. Bu bence yüksek bir şey. Ee, yüksek bir e, değerdir, yüksek bir e, bakış açısıdır. Herkes yapamaz bunu.
Mutlaka.
Böyle yapan kişi de vücuttaki verimlilik ilkesine göre kullanmış olur vücudunu bak. Verimlilik ilkesine. Öbür türlü aşırı zorla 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 yahut da tamamen bırak. Tabii verimlilik ilkesine kullanıldığı zaman nasıl oluyor? Ne bir eksik ne bir fazla. Yerinde ve zamanında bir bisiklet kullanır gibi.
Evet.
Verimli şekilde bisiklet kullanan ne yapar? İşte birden durmaz, takla atmaz, aşırı hızlanmaz. Nerede hızlı, nerede yavaşlayacağını bilir. Verimlilik ilkesine göre hedefine varır.
Tabii.
Ve bunun gibi hayatta da giderken bizim beynimizin ön bölgesi geminin kaptanı. Orayı yönetmek görevi de insana özgü. Yani insanı insan yapan frontal lobtur, beynin ön bölgesidir.
Tabii.
Beynin ön bölgesi olması medeniyet olmazdı. Yani o enteresan beyin, o ön bölgesindeki bir avuç yer var ya, müthiş bir şey var orada. Yürütücü işlevler var.
Ee, bizi hayatta tutan hocam orası e, değil, hani o otomatik fonksiyonlar benim bildiğim kadarıyla.
Soyut düşünce var.
Fakat dediğiniz gibi bizi insan yapan, yani analiz eden, muhakeme eden, e, sorgulayan, e, kıyaslayan şey, e, değil mi?
Evet.
Prefrontal.
Tabii yani bizi bunları sorgulayan kişinin aşkınlık seviyesinde olması.
Hı hı.
Yani kendini de aşabilmesi.
Hı hı.
Kendini yukarıdan görebilmesi. Kuş bakışı bakabilmesi kendisine. Yani bu da bir şeydir işte. Aşkınlıktır. Kendini aşabilmektir. Yani ben iyiyim, ben biliyorum, ben her şeyi yaparım, ben aslanım, ben kaplanım diyorsanız hayatınızın en büyük hatası e, Yolu da girdiniz demektir.
Hı hı.
Halbuki kişi şey diyorsa böyle durumlarda, hani aşkın kendine kendini bile sorgulayabiliyorsa böyle durumlarda, işte o yılbaşı gibi durumlar durup düşünüp yeniden başlıyor. Bir kendimizi sorgulama e, yapma fırsatı sağlıyor. Burada aslında kendimizi geliştirme yönünde, olgunlaşma yönünde yapıyoruz. Bununla ilgili hatta kendini bulan zihin diye e, Ruh Sağlığı Amerikan Psikiyatri Derneği zamanında kitap çıkardı. Kendini bulan zihin diye.
Hı hı.
Yani bu, burada kişi kendi zihni, kendini bulan zihin, yani sadece belli başkaları tarafından kullanılan bir zihin değil, kendisi de olabilen, teknolojinin kullanan değil, teknolojinin kullandığı değil, teknolojiyi kullanan, yani hayatının öznesi olan, nesnesi olmayan, başkalarının nesnesi olmayan bir zihin olabilmeyi hedefleyebilmesi gerekiyor. Bunun için de kişinin yaptığı basit işlerden tat alabilmesi.
Hı hı.
Yani ve burada e, yaşadığı olaylar, zorlukları bir yani sanki bir armağan gibi görüp kendini geliştirmek için bir fırsat olarak yorumlayabilmesi. Bunlar e, kişi söylemesi kolay tabii. Bunları istemesi lazım kişinin.
Hı hı.
Bir de insanın bir, bir özelliği var. İnsan beyninin özelliği, insan beyni son derece bir plastik bir organ. Yani nöroplastisite var. Çok değişken.
Tabii.
Yani beynin değişime çok açık ve yeni de, bir deneyim organı beynimiz.
Kendini yazıyor. Şey gibi.
Hayatımın sonuna kadar devamlı yeniden e, re, e, reforme oluyor.
Neye benzetiyorum hocam biliyor musunuz?
Yeniden
Gaudi'nin meşhur eseri var ya, La Sagrada Familia, ee, şeyde İspanya'da bitmeyen bir eser o.
evet. Evet.
Bitmiyor, sürekli yapıyorlar. Beyin de bir La, La Sagrada Familia gibi.
Evet.
Siz yaşadığınız sürece kendini yeniden neredeyse yazan bir şey galiba.
Çok, çok doğru. Aynen öyle. Yeniden yazıyor ve insanın hayatının sonunda son şekli, ha bu son şekli geldi diyorsunuz. Ama o şekilde kişiye özel. Mesela hayvanlar bedensel olarak çok farklı yaratılmışlardır. Her hayvan, kedi, köpek, kuş, aslan, kaplan, bakın hep farklı bedensel yapıda. Fakat ruhsal olarak sabittir onlar.
Hı hı.
Yemek, içmek, üremek, barınmak.
Tabii.
Ama insan bedensel olarak hemen hemen aynı yaratılmış. İşte iki kulak, iki göz gibi böyle. Fakat ruhsal olarak insan tamamen kendini müthiş bir e, e, evrenin üstünde geliştirebilecek yüksek bir seviyede getirebilir. Kendisini minarenin dibine de düşürebilir. Minarenin tepesine de çıkarabilir. Böyle bir insanda potansiyelle gelmiş insan bu dünyaya. Onun için tabula rasa kuralı var. Boş, boş plaka gibi gelmemiş insan.
Boş tab levha, evet.
Boş plaka gibi değil. Yani yetenekler kümesi olarak gelmişiz.
Yeteneklerimizi kullanırsak müthiş bir şeyi var bize. Beynimizde müthiş bir esnetme kabiliyeti var. Hatta şuna benzetiliyor. Bir vadi düşünün. Bir vadide işte otlar duruyor böyle sapsarı. Vadi yaz sonunda sapsarı duruyor. Eğer bu vadinin bir bölgesini devamlı sularsanız, bakarsanız, yeşillendirirseniz o bölgesine uzaktan bakıyorsunuz yemyeşil.
Tabii ki.
Orada ağaçlar, kuşlar, böcekler, her şey neşeli böyle. Ne yapıyoruz? Yatırım yapılmış oraya. Böyle su bulunmuş, yapılmış, yapılmış. Yani işte Karadenizler çok çalışkan biliyorsun. Doğu Anadolu'ya giden Karadenizler olmuş. Onların köyleri yemyeşil diyorlar mesela Van'da.
Hı hı.
Yani böyle. Şimdi o şey, insan beyninde de öyle. İnsan beyni böyle bir potansiyel bir vadi gibi hangi alana yatırım yaparsak o yeşilleniyor, büyüyor.
Tabii.
Yani o, onu yaptığımız zaman beynimiz o plastisiteye göre gelişiyor, kendini geliştiriyor. Yani o plastisiteyle kendimizi geliştirmek için muhakkak bizim onu istememiz ve amaçlamamız gerekiyor. Diğer bir özellik de hani değişen değişim organı dedik beyin için. Değişimi çok açık bir yani nöroplastik bir organ.
Hı hı.
Yani o organ nedeniyle hep rutin işlerle beyni harcamak mesela böyle sadece yemek, içmek, barınmaya harcamak şuna benziyor. Çok yüksek bir bilgisayarım var.
İsraf.
Onu sadece oyun için kullanıyorsun. Yazık.
İsraf.
Yani insaf oluyor. Onun için ya burada böyle çok güzel yaratılıştan kabiliyetler kümesi verilmiş insana. Bunu yüksek bir hedefe ulaşmak için kullanmak için. Yani hayatın anlamı nedir, varoluş nedir? Yüksek bir hedefe ulaşmak için kullanabilmek kişinin, kişiyle bununla ilgili fırsatlar veriliyor. Evet, akılda e, bazı insanlara şanslı denir. Şans diye bir şey yok aslında. Şans akılla fırsatın kesiştiği nokta.
İş.
Bak, bir kişi aklını kullanırsa, beklerse fırsatını pat diye önüne çıkan bir şeydir.
Geçen bir hocamız söyledi canlı yayında yine, dedi ki yedi büyük günah vardır ya hani e, Hristiyanlık mitinde.
Evet. Gandhi'nin, Hristiyan'ın.
Bu yedi büyük günahın e, neden bir tanesi tembellik e, olur diye düşündüm dedi. Yani bir tarafta cinayet varken tembellik nasıl olur da onların yanında biraz düşününce dedi, tembelliğin insanın e, hani fıtratında bulunan e, sonsuz olasılıkları, olanakları e, hiçe saymak olduğunu düşününce dedi, onun neden günah olduğunu anladım dedi. Benim de çok hoşuma gitti. Yani insanın potansiyelini kullanabilmesi.
Tabii kesinlikle çok doğru yani.
Yeni yılda beklentilerimiz bunlar. Hocam e, biz sanırım e, bu doğaçlama girdik.
Evet.
Psikolojik e, hijyen konusunda tam giremedik diye düşünüyorum. Yanılmıyorum değil mi?
Tabii tabii ama ona benzer konuları konuştuk.
Evet.
Yani psikolojik hijyen de zaten şey, yani kişinin bir nevi kendi ruh sağlığına, işte ruh sağlığını korumalar var.
Tabii.
Birinci, ikinci, üçüncü koruma.
Hı hı.
Birinci koruma kişinin hasta olmaması için önlemler almak. İkincisi erken teşhis için gerekeni yapmak. Üçüncüsü hastalık geçtikten sonra bir daha hasta olmaması için gerekenleri yapmak.
Hı hı.
Bu sadece tedaviye odaklanmak psikiyatride bir şey, e, hekimliğin şey oluyor. Yani ana gözüken kısmı ama kesinlikle eksik. Hatta DeBakey var, kalp cerrahı.
Hı hı.
O doksanlı yaşlarında bir kitap yazıyor. Kalp hastalıklarını önlemeyle ilgili. Ona soruyorlar pişmanlığınız var mı diye.
Hı
En büyük pişmanlığım diyor. Bu kitabı bir buçuk milyon sattı diyor bu kitap diyor. Şu anda eğer şimdiki aklım olsa bu kitabı otuz yaşlarında yazardım. bin beş yüz kişiye ben ameliyat ettim. Hayata dönmesine e, vesile oldum ama bu kitabı eğer ben e, otuz yaşlarında yazsaydım bu elli altmış sene içinde belki bir buçuk milyon kişinin hasta olmamasını sağlardım diyor.
hı. Hı. Ne kadar güzel bir düşünce.
Yani tabii işte bu, bu onun için yani insanların ruh sağlığının bozulmamasıyla ilgili çalışmalar altın kıymetinde.
Hı hı.
Yani diğerleri de önemli ama e, hasta olmadan e, hasta olmaması için yapılacak şeylere odaklanmak zaten hekimliğin en kaliteli hekimlik, üst hekimlik. Ama kıymeti bilinmiyor maalesef. İşte psikolojik hijyen de bu. İnsanlar bu, e, pozitif psikoloji denmesinin sebebi yani normal psikoloji a, a, sorunu düzeltiyor. Eksiği sıfıra getiriyor. Pozitif psikoloji sıfırın üzerine çıkarıyor. Pozitife çıkarıyor insan. Yaşam kalitesini artırıyor. Well-being dediğimiz iyilik halini, refah halini artırıyor. Yani kişi kendini böyle mutlu olarak yaşamayı başaran bir kimse hastalık nüksetmiyor o zaman. Ama nötr yaşayan bir kimse tekrar hastalığa kayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için mutlu yaşamak için de zihinsel bir emek, çaba, yatırım gerekiyor. Böyle hiç de zor değil aslında.
Hı hı.
Biraz zaman ayıracaksınız. Birkaç tane tecrübelerden faydalanacaksınız. Bir iyiden yardım alacaksınız. Ve rahatlıkla mutlulukla ilgili yani felsefesini değiştirebiliriz. Yani şu anda modernizmin öğretisi, popüler kültür öğretisi bize hiç mutluluk şeyi vermiyor. Sadece mutluluk rolü oynatıyor bize, mış gibi yaptırıyor.
Mutlu, mutluluğu bir ürün olarak bize satmaya çalışan her şeyden uzak duralım.
Onun için kendimizi kesinlikle aynı.
Mutluluğu bir hal olarak yaşamamıza vesile olan her şeye yaklaşalım.
Evet.
Değil mi? Ürün olarak satmaya çalışanlardan uzak duralım. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Tabii, tabii. Yani mutluluk bir amaç değil, süreçtir.
Evet.
Yola girdiğimiz zaman mutluluk yolda olmaktır. O yola girdiğin zaman kendiliğinden gelir. Öyle diyelim.
Peki hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, yeni yıl güzelliklere kendimizi daha iyi tanımamıza, Dibeyke gibi daha aşkın fırsatlar e, yakalamamıza, düşünmemize neden olsun, vesile olsun.
Estağfurullah. İyi yayınlar. İnşallah. İnşallah. İnşallah Hakan Bey.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. İyi yıllar.
Saygılar.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun. Sağ olun.